Hadi girin. Ay ya. Arkadaşlar videoya girdim ya. Direkt internet gider ya. Videoya girdim, direkt internet işaret çıktı. Ondan önce böyle bir şey yoktu. Harbi ya. Bu nasıl bir şanstır? Aa, hayır. İmdat. Arkadaşlar buradan böyle gidersem bu benim için çok iyi olur. Ay, Nita araydı orada arkadaşlar. Devam. Allah Allah, kimse ölmüyor ya. Daha sekiz kişi var. Aa, aa. Au, au, au. Az daha ölüyordum ya. Köpüş beni koru. Arkadaşlar on abone olursak e, kameramı da açacağım. Videolarda. Hatta gelecek sezon Brawl Pass açtığım videosu gelecek. Ama gelecek sezon. Ayı. Adam öldü kendisi. Ayısı öldürüyor lan. Tamam hadi benim taretle onu öldürsün. Abo. Neyse arkadaşlar. Dördüncü olduk ama olsun. Sıkıntı yok. Yani. Güzel oynadım mı? Evet. Arkadaşlar bu arada benim e, kulübüme katılabilirsiniz. Kulübümün ismi arkadaşlar şöyle. Kulübümü şöyle göstereyim. İsmi Oyun Bahane. Şöyle. İsmi, ismi Oyun Bahane yani. Arkadaşlar siz de bu kulübe gelirsiniz. Burada zaten bu Oyun Bahane kulübümüze. Herkes var yani. Bir sürü, yani bir sürü kişi var. Bakın mesela. Şöyle göstereyim size. Şunu şöyle kalın yapayım. Bakın bu arkadaşım var. Ben varım. Benim, bu da benim arkadaşlar, bu benim ana hesabım. Bu kuzenim. Bu da kuzenimin kuzeni. Evet. İşte böyle kişilerimiz, işte böyle kişilerimiz mevcut. Kulüpte on sekiz kişiyiz. Ondan sonra bakalım şöyle. İşte arkadaşlar yani bir videonun altına gelmişti. Bir arkadaşım yazmıştı Brawl Stars hesabını tanıt diye. İşte Brawl Stars hesabım da böyle. Ondan sonra işte bunu diyen arkadaşımın hesabı da bu. I D'sini göstereyim, arkadaşlık atabilirsiniz. I D'si burada. O da geçen gün Albay Raf çıkardı. Bakın. Mesela onun da hesabı bu şekilde. Ondan sonra hmm, başka ne desem. Kuzenimin hesabına abone olabilirsiniz. Ay, abone olabilirsiniz diyorum. Kuzenimin hesabına arkadaşlık atabilirsiniz. Bakın. Onun hesabı da bu şekilde. Şöyle. Bu da böyle dokuz bin dört yüz seksen bir olmuş. Vay. Vay, my first. Güzel.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoya tabii ki de geleneksel rakamımız on like geldiğinde yeni Brawl Stars videosu atıyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.